Kuzum, gelecek baba. Baba gelecek. Gitmesin mi baban işe ha? Gitmesin mi? Mama mı alacak ama bize? Paralar kazanacak. Mama alacak. Balım benim. Güzel kızım benim. Güzel kızım. Tatlı kızım. Canım kızım benim. Hadi gel. Gel. Luna gel kızım. Gel aşkım. Gel bebeğim sen. Luna gel. Gel güzel kızım benim gel. İstemiyor musun beni? Kıyamam ben sana. Yiyeyim ben seni. Aşkım benim. Güzel kızım. Güzel kızım.